Sağ olun sayın misafirler. Alkışlarınız bana her zaman kuvvet verdi. Bu yüzden en mutlu günümü sizlerin önünde, sizlerle beraber kutlamak istiyorum. Herkes düğününü bir yerde yapar. Ben de düğünümü sizlerin huzurunda yapmak istedim. Şimdi size bana sevmeyi, sevilmeyi öğreten, aşkın yüceliğini gösteren ve gene bana mutlulukların en büyüğünü veren eşimi tanıtmak istiyorum. Bu dansı bana lütfeder misin?
Memnuniyetle.
Yeni evimizi beğendin mi sevgilim?
Seninle beraber olduktan sonra benim için her yer güzeldir Ferdi.
İlk çocuğumuzu bu evde büyütürüz. Ama ikinci çocuk olunca küçük gelir burası. O zaman daha büyük bir ev alırım.
<laughs> Biliyor musun, evde sana hizmet ederken hep ellerine dikkat ederdim. O kadar beğenirdim ki ellerini. Sarılıp öpmemek için kendimi zor tutardım.
Ben de senin içi pırıl pırıl yanan güzel gözlerine bakmaya korkardım. Ama şimdi bir ömür boyu gözlerimi gözlerinden ayırmayacağım. Ne oldu sevgilim?
Rüzgar! Rüzgardan nefret ediyorum. Çok korkuyorum.
Korkacak bir şey yok. Bak pencereyi kapattım bile. Hadi sevgilim kendine gel.
Senelerce evvel bir rüya görmüştüm. Aynı rüyayı dün gece de gördüm. Kara bulutlarla dolu bir rüzgar aramızdan esti. Bizi birbirimizden ayırdı.
Seni bırakmamak için ellerimi uzattım. Ama rüzgar aldı götürdü beni.
Ne olursun ağlama, sil gözlerini canım. O güzel gözlerine ağlamak değil, gülmek yakışıyor. Bak rüyanın aksi çıktı. Beraberiz, mutluyuz. Bir ömür boyu mutlu olacağız.